Merhaba arkadaşlar. Az önce 6 adet kutu yayınladık. Kutuyu açılımı yaptık. Videomuzu çektik. Videomuzu yayınlayacağız şimdi, yükleyeceğiz. Ayrıntılar videomuzda olacak. Çekiliş ayrıntılarımız. Ama aynı zamanda böyle bir canlı yayın yapmaya karar verdik ki bildirimleri açan kişilere gitsin ve önceden haberleri olsun diye. Şartlarımız paylaşacağımız videonun altında açılı şekilde yazacak. Ve aynı zamanda Instagram'dan post paylaşacağız. O postta da çekilişimiz hakkında yapılması gerekenleri yazacağız. Tüm şartları yerine getirenlere de bu gördüğünüz ürünlerden hediye edeceğiz. Göndereceğiz kutu şeklinde. Bakın burada gördüğünüz gibi Fairy elde yıkama bulaşık deterjanı 400 milim, yani yaklaşık yarım kilo. Ve burada Orchid Platinum 6 adet arkadaşlar, gece ile gündüz. Burada Elidor'un anında oracık onarıcı bakım keratin artı badem yağı serum bakım kremi var. Tresan at kuyruğu bakım şampuanı. Starbucks Latte. Burada 20 faktörlük bir kremimiz var. Parodontax diş macunu ve Persil sıvı çamaşır deterjanı sizlere göndereceğiz arkadaşlar. 6 adet kutu açtık. Geçen ayda videomuz vardı. Tüm kutulardan böyle bir derleme yaptık. Şimdi kutumuzu hazırlıyorum. Bakalım bu kutum hangi şanslıya gidecek. Dediğim gibi Instagram'dan abone olun. YouTube'dan abone olun. Ve Instagram'dan paylaşacağımız postun altına 3 arkadaşınızı etiketleyin. YouTube ve Instagram'daki adınız aynı olursa bizim için daha kolay olur arkadaşlar. Ki hangi kim yorum yapmış kim yapmamış diye karıştırmayalım. Eğer Instagram ve YouTube adınız farklıysa da bize Instagram'dan ekran fotoğrafı çekip atarsanız yorumu yazarken eğer bu kişi benim diye, yani sizin olduğunu gösterebilecek şekilde bize yazarsanız o şekilde anca kabul olur. Yoksa yani size çıksa da siz misiniz değil misiniz bilemediğimiz için onaylayamayabiliriz. Şunu da koyalım. O yüzden Instagram'dan, YouTube'dan abone olun, yorum yapın. Paylaşacağımız en son çekiliş postunun videonun altına da yorum yapın. Katıldım diye, tüm şartları yerine getirdim diye yazabilirsiniz. Kutumuz hazır. Bakalım kime çıkacak? Hangi şanslıya çıkacak bu kutumuz? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişimiz de çünkü canlı yayınla açıklanacak. Görüşürüz. Hoşça kalın.